İyi vallahi, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim. Allah razı olsun. Sağ olasın.
İyi, Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin.
Hepimize inşallah. Hepimize.
Ben Zeynel Abidin Doğan, on sekiz sıfır bir bin dokuz yüz doksan yedi Yozgat Çekerek doğumluyum. Yiğidin harman olduğu yerden Yozgat'tan geliyorum. Markette çalışıyorum. iki bin on birden e, iki bin on dörde kadar Çekerek'te okudum. Lise hayatım Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeydi. Hem de iki bin on birde köyümüze baraj gelince mecbur ilçeye taşınmak zorunda kaldık. İlçem de zaten küçük, sekiz on bin nüfus olan bir yer.
otuz bin lira değerindeki altıncı soru geliyor. Ulufe, öşür ve cizye hangi ders işlenirken geçen ifadeler olur? A. Kimya, B. Felsefe, C. Tarih, D. Fizik.
Hadi bakalım sen.
Ulufe, öşür, cizye. Hiç duymadın mı?
Hiç duymadım vallahi Oktay abi. Ben bir telefon jokerimi kullanayım mı?
Telefon jokerlerimizi görüyoruz. Selim Doğan, Vahap Konakçı, Seher Doğan.
Vahap Konakçı'ya bağlanmak istiyorum.
Vahap Konakçı.
Evet.
Neyin olur?
Bu bizim Çekerek'te spor müdürlüğünde çalışıyor. Kendisi de Malatyalı.
Hmm.
Bir bakalım, bir arı yapalım. yirmi senedir de bizim ilçede görev yapıyor.
yirmi sene.
He, gidemiyor niyeyse.
Güzel. Bakalım Vahap Bey bu soruya cevap verebilecek mi? Ne okudun Zeynep?
Lise mezunuyum.
Lise mezunusun.
Liseden mezun olduktan sonra bazı şartlardan dolayı üniversiteye gidemedik. iki bin on dörtten iki bin on yediye kadar zaten markette çalıştım. iki bin on yediden askere gidince...
Şansına da bütün kardeşlerin kız.
Vallahi. Bir erkek kardeşin olacak abi, onu vallahi olacak.
Bir tane olaydı değil mi? İyi olurdu vallahi ya.
Olursa işte belki koya da gitmek çalışmaya değil mi? Bir arada kafa dinlemeye ta...
Hiç olmazsa yarı yarıya üstlenirdiniz işleri.
Aynen öyle.
Bütün işler sana kaldı tabii.
Kısmet.
Kısmet olsun. Her şeyde bir hayır var. İnsanın birçok kız kardeşinin olması da değerli bir şey.
Ya hepsi sağlıklı olsun da önemli olan o bizim için.
Bence de. Vahap Bey, iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyoruz. Nasılsınız?
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Zeynel bir soruda takıldı.
Tabii buyurun. Kaçıncı soru acaba?
Vallahi altıncı sorudayız.
Evet, evet. Başarılar diliyorum. Buyurun.
Evet, şimdi Zeynel'le ve soruyla sizi otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum. Süreniz başladı.
Hocam hemen okuyorum, cevapla.
Tamam.
Ulufe, öşür ve cizye hangi ders işlenirken geçen ifadeler olur? A. Kimya, B. Felsefe, C. Tarih, D. Fizik.
Bir daha, bir daha oku.
Ulufe, öşür ve cizye hangi ders işlenirken geçen ifadeler olur? A. Kimya, B. Felsefe, C. Tarih, D. Fizik.
Şıkları anladım. Bak şıkları anladım. Şeyi kodla. Soruyu anlamadım.
Ulufe, öşür ve cizye hangi ders işlenirken geçen ifadeler olur diyor.
Evet, bir daha, bir daha.
Aha. Ne olacak şimdi?
Kaldık baş başa. Ya bir cevap vereceksin ya da yirmi bin liraya çekileceksin Zeynel. Yapacak bir şeyimiz yok. Ya şansını deneyeceksin.
Vallahi buraya kadar geldiysek şansımızı deneyecek. Allah'ın dediği olur.
Dört, dörtte bir o zaman.
Bir yola çıktık. He?
Dörtte bir yani o zaman bir şey bilmiyorsan.
D fizik diyorum. Son kararım.
Ya fizikte ulufe duydun mu hiç?
Ya ne olacak vallahi Oktay abi.
Öşür duydun mu? Cizye duydun mu hiç?
Tarih olabilirmiş ya.
Tarihte ulufe, Osmanlı zamanında ulufe, öşür, cizye.
Tüh.
Hiç bunları tarih dersinde hatırlamıyor musun?
Vallahi bak lan nasıl kaçırttık ya.
Ya.
Tüh.
Tabii çocuğu o kadar çalıştırın çalıştırın. Markete git, bağ bahçeye git, ineklerle uğraşsın, video çeksin. Çocuk ne yapsın? Kafası karıştı.
Ya olur.
Sağlık olsun.
Niye böyle oldu?
Sağlık olsun. Hayat her zaman mükemmel olmuyor.
Ulan o kadar da yoldan geldik biliyor musun?
Ya.
Vallahi. Bari ona kadar gideydik bir şeyler ederdik de belki o gazına mızına bir şeyler olurdu.
O kadar da olsun, hiç olmazsa bunları yayınlarsın.
Bunları mı?
Yani şu anda işte bu yarışmada olan süreci yayınlarsın.
Tabii canım yapacak bir şey yok. Dediğim gibi buraya gelmek, eğlenmek.
Bütün Yozgat'a bizden selamlar.
Aleykümselam. Selamlarınızı iletirim inşallah.
Ailene de selamlar. Teşekkür ediyorum. Renk kattın.
Rica ederim.
İyi akşamlar <laughs> diliyorum size.
İyi akşamlar, sağ olun. Görüşürüz abi, Allah'a emanet.